Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'taki en son bölümde bugün sizlerle birlikte en son bölümde gördüğünüz gibi ben şey olmuştum. Onun adını ee, ben gördüğünüz gibi ben şey olmuştum. Onun şey burada tarla yapmıştım. Buraya ilk önce tarla yapmıştım. Evet. Ama ben bir de şey yapmak istiyorum. Kendi şeylerimi yapmak. Büyülü eşya yapmayı istiyorum. O yüzden ilk önce ben şeker kamışı bulmam lazım. Zaten vardı. Ben de on bir tane şeker kamışı varmış. Bir dakika, şeker kamışı. Kağıt nasıl yapılıyordu? Arkadaşlar bir dakika. Ee, kağıt nasıl yapılıyordu? Kağıt nasıl yapılıyordu? Kağıt. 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 Kağıt nasıl yapılıyor? Kağıt. Kağıt. Arkadaşlar. Hmm, ben hepsini bozdum değil mi? Bozdum. Malım ya. Ama şurada bir yerlerde eminim. Bir yerlerde şeker kamışı var. Bunlar da bir resmimizi yapalım. Kazanacak tutun. Şirket. Belki kurdum olursa veririm.
Şimdi ben bir şey düşünmeliyim. Benim kağıt, yani mesela şeker kamışı bulmam lazım. Şeker kamışı, kamış kamış, şey. Burada vardı en son da. Arkadaşlar hemen bir dakika. Evet arkadaşlar hemen geldim geri. Evet, gördüğünüz gibi burada tavuk var. Evet arkadaşlar, burada tavuk buldum. Elmas kılıcım. Seviyorum. Şimdi koşalım şöyle de. Benim açalım. Havuçtan besleneyim ya. Oy, burada üç inek var. üç inek varmış. Burada güzel güzel. Ama ben bunları kesmeliyim.
Ben gelmeyeyim. Bak hele ben Özlem'e diyorum. Neslihan gelsin. Vallahi ben razıyım.
Ki bunların etini pişirip yeriz.
Ya ben gelmem vallahi. Bak ben gelmeyeyim.
Arkadaşlar niye şey yok?
Tamam tamam. Bak öyle yapın. Tamam, biz Özlem'le evde bırak, Neslihan halan gelsin tamam.
Ya.
Tamam ama kapıda da bana görünün o zaman. Vallahi söylemem. Yok yok bak vallahi. Şimdi ben şey yapmayayım. Yok yok boş ver.
Arkadaşlar.
Yok yok boş ver. Tamam, Neslihan halan gelsin. Vallahi. Yok yok.
Hadi arkadaşlar.
Tamam, Neslihan gelsin, ben gelmem. Hadi görüşürüz o zaman. Tamam tamam hadi hadi. Hadi güle güle hadi güle güle. Yürü.
İyi de keselim. Devletlerini ben pişiririm bunların. Ev nerede lan? Lan. Evi bulamıyorum. Ha, taşlar da buldum. Köy. Onlardan ev nerede? Ben nereden gelmişim bir de? Bu arada ben nereden gelmiştim?
Heh, tamam. Şu lağların oradan gitmiştim. Şuradan gitmiştim. Orada köye ulaşmam lazım. Ulaşamazsam kayboldum. Daha günler var. Evet evet böyle. Koşmuştum. Tamam tamam tamam. Ben en iyisi eve döneyim. Ee, arkadaşlar ben evi bulup geleyim. Arkadaşlar ben köyü hiç bulamadım. Kendimi öldürdüm anca öyle buldum. Kusura bakmayın, çok uzun sürdü zaten. Birkaç tane de şeker kamışı buldum arkadaşlar. Ama arkadaşlar ilk önce şunlardan kağıt yapmalıyım. Sonra kitaplıktan yapmalıyım. Bir kitaplığı yaptım. Arkadaşlar sonra bu kitaplıklardan ne yapacağım? Şimdi bir bakalım. Bakalım. Ama bakalım. Arkadaşlardan şimdi bir kitaplık birazcık da basamak istiyor benden. Evet arkadaşlar. Bir altı. E, kürsümüz. Kürsümüz nerede? Kitap. Hmm. Tamam arkadaşlar. Bir kitaplık daha ve artık kürsümüz hayırlı uğurlu olsun. Ama senin işin var. İşsiz bir köylüyü yapmalıyım. Heh tamam. Sen işsizsin. Bak gördü. Geri kaçtı zaten. Arkadaşlar benim şimdi aklıma geldi. Benim bir çubukla bir tekne yapmam lazım. Tekne. Nerede bir tane? Şimdi iki tane. Bir tane. Bak iki tane. Bir tane tahta kürek. Sonra buradan bir tane de bir aa niye iki tane? Neyse. Şimdi bir köylüyü alacağım. Arkadaşlar birazcık on, on iki dakikalık video olacak bu arada. Şimdi köylüler nerede diye bakalım. Ben bütün köylülere Köylüler nerede lan? Ben evlerin içine etmişim ya. Heh, burada bir tane.
Otur sen ye kızım, ablan yemiyor.
Arkadaşlar hemen bir dakika.
Çorapları niye dağıttın?
Arkadaşlar tamam. Bir dakikalık şey yaptım. Hmm, şöyle de kaçtı. Köylü kaçtı işte. Şuradan kaçtı. Selamünaleyküm. Tamam. Geçer mi? Buradan inşallah geçer. Bir dakika lan. Hadi. Hadi yaparsın işini. Yatak da var. Hadi sen yaparsın işini. Hadi. Bak. Ya nasıl? Kürsü gitti. Eyvah. Lan kürsüyü koyan bak. Şuraya koyan. Sen şunu yeter ki geçmen lazım. Mal. Hah, bu. Derin koşucu. İşe yaramaz. İşimize yaramaz. Bu işime yaramaz. What? <laughs> What? What? Dünya arkadaşlar şu an yanlışlıkla bir duruyor. Çok garip bir şey. Neyse. Ben bu e, biradere bir şeyler satalım. Mesela ekmek. Yine iki havuca bana. Bir zümrüte dört. Oo, altı bal kabağına bilmem ne. Ama benim ticaretten şimdi benim derin koşucuya ihtiyacım yok arkadaşlar, hemen saat diyelim, gündüz yapalım. Şöyle.
Sen hala yatıyorsun sanırım. Neredesiniz ya? Şimdi bizim bana mesela o keko lazım. Senin mesleğini veriyorum birader. Koydum. İşini yapıyor tamam. Şimdi derin koşucu vardı değil mi? Ateş koruması. İşe yaramaz. İşe yaramaz. Birazcık daha güzel şeyler var bana. Hiçbir şey yok şimdi. Gel. Gel tekrar. Tabii ki kitap var da. Gelişemiyor işte. Tamam. Oo, oo. Yeter ha. Gel koydum şuraya gel. Güç. otuz sekiz elmas. Arkadaşlar tamamen. Ben seni şöyle kaybetmiyorum. Dur böyle sen. Ben arkadaşlar hemen birazcık zümrüt toplayıp geleyim madenden. Çok önemli. Tamam. Arkadaşlar ben hemen birazcık zümrüt toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an almayı başardım. Arkadaşlar küçük bir game mode'dan şunu almak zorundayım. Zımpara taşıyla mıknatıs taşı. Arkadaşlar onu birleştirdim. Çünkü benim dediğiniz gibi çok güzel şeyim var. Ve yaptım. Güç yaya basılıyor. Ve yeni öğrendiğim için gittim yaya hemen bastım. Yay tabi yapıp bastım. Bayağı zor oldu. Örümcekleri kestim. Sonra yine şu okları aldım. Yaptım. Her şeyi yaptım işte. Zor oldu. Evet arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Daha fazla Minecraft bölümüne geldik ve görüşürüz. Arkadaşlar kapatmayın. Kapatmadım, durdurdum. Bay bay.